Emriyenin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar, bugün pankek yapıyoruz. Burada un var, üç su bardağı herhalde. Burada sıvı yağımız var. Burada iki tane sütümüz var. Burada bu neydi ya? Kabartma tozumuz var. Bu neydi ya? Unuttum onu. Arkadaşlar burada vanilyamız var, kabartma tozumuz var. Burada da Türk bardağıyla yarım çay Türk bardağı, Türk bardağı bunun ismi, sıvı yağımız var. Türk bardağı. Annem Türk bardağı dedi. Aslında bu fincan, Türk bardağı diyoruz biz. Anne ilk neyi dökeceğiz? Yumurtayı mı dökeceğiz yoksa ne? <clears throat> Arkadaşlar ilk toz şeker. Toz şekerimizi döküyoruz. Böyle dökeceğiz çünkü. Arkadaşlar bunun ismini bile annem bilmiyor arkadaşlar. Bana soruyor. Blender bunun ismi ya. Arkadaşlar bu yumurta. Bu ne ya? Böyle bir şey oluşuyor. Şimdi ne dökeceğiz? Arkadaşlar şimdi blenderımızı aldık. Şimdi blender bunu blenderlayacak. <laughs> Çırpacak yani. Toz şekerle yumurtamızı şu an blenderda çırpıyoruz. Güzel güzel. İyice olmasına dikkat edin. Çünkü şeker var. Arkadaşlar şimdi sıvı yağımızı dökeceğiz. Dökelim. Şimdi yine çırpacağız. Yavaş yapın, dikkat edin bak. Yavaş yapmazsanız hayvan gibi gidiyor. Dikkat edin. Yoksa üstünüz başınız uçar gider. Arkadaşlar şimdi sütümüzü dökeceğiz. Süt dağılma yapıyor. Dağılırsa kötü oluyor. O yüzden biz de dağılmaması için çırpma aletini aldık. Bakayım süt nasıl kokuyor. Güzel kokuyor. Şimdi güzelce bir çırpalım. Arkadaşlar şimdi unumuzu dökelim. Arkadaşlar unumuzu kattık. üç, üç bardaktan iki, üç bardaktan iki parmak eksikmiş. iki parmak nasıl bir şey ya bu? Şunu bir karıştıralım bir spatulamızla.
Vay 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 vay. Biraz yere döküldü ama vay be.
Yiyeceğim mi anne? Niye?
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi vanilya ile kabartma tozumuzu katacağız değil mi anne? Arkadaşlar çöküş çöküştür, hiçbir zaman değişmez. Görüyorsunuz kaç üç aydır ben uğraşıyorum. Düş. Düşmedi, ben de böyle düşürdüm onu. Düşürdüm arkadaşlar. Şöyle yavaş bir şekilde arkadaşlar. Çünkü annem az önce kameradan kamera arkasında ben böyle bir yaptım, yerlere döküldü. Yavaş yapıyoruz. Böyle. Değil mi anne?
Çorabım var mı?
Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu döküyoruz. Bu ne?
Oo.
Kabartma tozu. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yavaş bir şekilde yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, ocağımızın başına geldik. Bunu şimdi altını açacağız ve kızmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra <laughs> bunun yardımıyla üç daire olacak şekilde dökeceğiz. Bir bu taraf, bir bu taraf, bir bu tarafa. Ondan sonra spatula ile arkalarını döndüreceğiz. Şunu bir ilk açalım. Arkadaşlar şimdi kepçe yardımıyla, normalde bunu böyle bir şeyle sıkıp döküyorlar. İsmini bilmiyorum. Şunu şöyle aldık mıydı? Arkadaşlar şöyle daire şeklinde yaptık mıydı? Tamamdır. Bu daire oldu. İkinciyi alalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ikinci bunny cook'umuzu döküyorum. <laughs> Bunny cook nereden çıktı? Pankekimiz. <laughs> Arkadaşlar.
Babaannemin lafı muhteşem. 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 Aç anne hadi. Açık mı şu an? Arkadaşlar rap söyleyecektik. Bugün yepyeni bir şarkıyla karşınızdayım. Şarkının ismi Ben Bir Hayvanım. Muhteşem bir şarkı. Hemen söyleyelim o zaman. Ben bir hayvanım, ben... Unuttum, bekle geleyim. Heh. Ben bir hayvanım, ben bir yamyamım, hepinizi tek tek yere dizerim. O ortada burada da geldi de vurdu da kırdı da ho. Ben bir hayvanım, ben bir yamyamım, hepinizi tek tek yere dizer, tek tek sıkar sıkar ha, sıkar sıkar öldürür. Tak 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 tak. Ben bir hayvanım, ben bir yamyamım, hepinizi tek tek tak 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 tak. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bye bye.
Geldim. No! Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı söyle.
Balık söyleyeceğiz. Kırmızı balık gölde kıvrılı kıvrılı yüzüyor. Balıkçı piç geliyor, oltayı fırlatıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetini atacak. Kırmızı balık kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç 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 kaç. Anne tamam. Hadi Arda sen söylüyordun, ilk söyle.
Ne?
Ne?
Arkadaşlar
Hadi söyle.
like atmayı, abone olmayı
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. İyi günler.
İyi günler.